Herkese merhaba. Bugün yine bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bayağı uzun bir süredir video atmıyordum. Sizleri çok özledim. Yorumlarınızı, işte YouTube'da olmayı, video yüklemeyi, düzenlemeyi, her şeyi çok özledim. O yüzden video atmak istedim. Başlıktan da anlayacağınız gibi bu bir alışveriş videosu. Şöyle kocaman bir kutuda geldi. Gratisten bir şeyler almıştım. Onlara bakacağız bugün. Fiyatlarını da size tek tek söylemeye çalışacağım ve linklerini de aşağı bırakacağım bulduğum kadarıyla. Hem size fikir olur bir şeyler alacaksanız hem de ben size aldıklarımı göstermiş olurum diye düşünüyorum. Sohbet de ederiz çünkü sizi çok özledim. Tekrar söyleyeyim. Nedenini bilmiyorum. Aslında YouTube'u çok seviyorum ama çok fazla video atamıyorum. Ya tembelliğimden ya atacak video bulamadığımdan. Aslında birkaç tane videom var. İstiyorsanız yorumlara yazın. Onları düzenleyip atarım. Bir tane ucuz, çok ucuz hatta kıyafet alışverişim vardı. Onu koymadım. Bir de işte çekmeyi düşündüğüm, şu an içinde yaşadığım apart var. Bunun turunu yapmayı düşünüyorum. Çok küçük ama olsun. Yine de göstermek isterim sizlere. Neyse, bence vakit kaybetmeden videoya geçelim ve kutumuzu açalım. Umarım içinde fiş vardır. Fiyatlarını söylerim. Hemen açalım. Nasıl açacağız? Önce bulayım. Şurada. Şöyle diklemesine açılıyor sanırım. Böyle göstereyim. Bantını yapıyorum. Şu şekilde. Açıldı zaten hemen. İlk kez Gratis'in internet sitesinden alışveriş yapıyorum. Denemek isteyenlere hem de fikir olur. Nasıl gönderdiklerini falan göstereceğim. Burada ne varmış? Fatura var, harika. Burada tüm fiyatlar var. Buradan size okuyacağım. Fiyatları söyleyeceğim. Bakalım. Gönderiş şeklini göstereyim. Şöyle bakın, üstünde bir poşet var. Pat pat söyleniyor artık. Koruma amaçlı koymuşlar. Ama çok güzel görünüyor. Bunu böyle patlatasım geldi. Oo. Aparttan atacaklar beni. Evet, çok heyecanlı. Başlayalım. İlk gözüme çarpan şeyle başlıyorum. Burada üçlü hayvan maskemiz var. Kağıt maske. Tüm cilt tipleri için tek kullanımlık 3 tane maske. Be Beauty'den. Gratis'in markası sanırım bu. Çok bilmiyorum. Lütfen yanlış söylersem kızmayın. Onarıcı maske var. Vitamin maskesi var. Bir de bilmem ne. Anlamadım. Neyse, Hindistan cevizi falan filan. Tavşan, kelebek ve kaplan maskelerimiz. Çok tatlı, bunları denemek için sabırsızlanıyorum. Erkek arkadaşımla beraber deneriz belki.
Burada şöyle altılı çok minik rujlar var. Çok fazla kozmetik almadım size göstereceklerimin arasından. Makyaj malzemesi hatta sadece bu mu vardı? Bir de fondöten vardı sanırım. Deneyeceğim nasıl olduğunu. Ona göre büyüklerini alırım veya almam. Bu beni bir süre götürür. Yani küçük de olsa sonuçta 6 tane var. Renklerini çok merak ediyorum. Mat ruj diye geçiyordu. Ama bakalım nasıl olacak. Dener denemez size söylerim. Yorumlarda veya bir sonraki videoda. Açalım hatta sizinle beraber. Umarım çok uzamaz video ama göstermek istiyorum detaylı bir şekilde. Tamam, şöyle çıkarayım gözüme ilk çarpanı. Çok minik, <laughs> yani bu kadar da minik beklemiyordum. Ama idare eder. Böyle rujlar var. Bakalım ne kadar götürecek bizi. Yerine koyuyorum hemen. Aa, fiyatlarını söylemeyi unuttum. Bakalım rujumuz ne kadarmış. Altılı ruj. 6 tane ruj 16 liraya almışım. Burada şöyle altılı tokam var. Toka ihtiyacım vardı. O yüzden sepete ekledim. Bu da ne kadar? 5 lira falan. 4,85 gibi bir tutarı var bunun da. Sonra şöyle bir ruj var. Bunu arkadaşım sepetime eklememi istedi. Ona sormuştum. Bak alışveriş yapıyorum. İstediğim bir şey var mı diye. Çünkü insan tek başına alışveriş yaparken kargo bedeli olduğu için istediklerini alamayabiliyor. Ya çok fazla alışveriş yapacaksınız ya da kargo parası ödeyeceksiniz. O yüzden arkadaşımın istediği ruju da böyle ekledim. Şimdi böyle bir yumuşatıcı aldım. Bu da 20 TL üzerine indirimli ürünlerden de. 13,5 diye hatırlıyorum. Şu an oradan tekrar <laughs> bakmaya üşendim. Bence çok ucuz. Sonra burada şöyle bir oda ferahlatıcı, oda spreyi var. Odam çok küçük. Bir de home office bir işe başladım. Videoyu biraz daha ondan geç attım. Onlarla uğraşıyordum. İşte dediğim gibi hep evde olacağım artık. Vaktimin büyük bir çoğunluğunda. Bir de oda çok küçük. Ferah tutmak istiyorum. Böyle içim bunaltmasın istiyorum. O yüzden bir oda spreyi aldım. Bu da ne kadarmış? Hemen bakıyorum sizler için. Bu 15 liraymış. Deneyeyim mi? Ay çok güzel kokuyor gerçekten. Nasıl sıkılıyor lan? Çalkalıyor muyuz? Kullanmadan önce iyice çalkalarınızı dik bir şekilde tutarak 5-10 saniye püskürtünüz diyor. Ben biraz az püskürttüm. Deneyelim. Bayağı iyi. Yani güzel bir koku verdi ama kalıcı mı değil mi hiç bilmiyorum. Zamanla anlayacağız. Zaten 15 lira çok ucuz bence. O yüzden sorun yok. Böyle bir yüz fırçası aldım.
Bu masaj başlıklı yüz fırçası diyor. Aslında size gösterdiğim, daha önce gösterdiğimi bilmiyorum. Pembe bir tane masaj aleti vardı böyle yüz için. Ama o bana çok sert geliyor ve hiç albenisi yok. Yani gidip de yüzümü yıkayayım demiyorum. Yine onu da kullanıyorum ama bir tane fırçam olsun istedim. Zaten çok ucuzdu, indirimdeydi. Hatta ikincisi 1 lira. Aklınızda bulunsun eğer sırtım ağrıdı. Eğer gratisten alışveriş yapacaksanız bu ürünler indirimli. Aa, yumuşakmış. Bayağı sert bir fırça bekliyordum. Böyle de ne hijyenik. Yüzüme direkt sürdüm alıp. Hiç hoş değil. <laughs> İşte böyle bir fırça göstereyim. Bu ucuz. Bunun bir tık pahalı olanı da var. Bu ne kadarmış? 9.96 yani 10 lira işte. Öyle bir fiyatı var. Şimdi bakalım bu neymiş. Bu bu arada açılmış. Aynen. Bu çok <laughs> iyi paketlenmemiş. Neyse kapattım hemen, sorun değil. Bu deodorant. Odunsu ve çilekli kokular yazıyor. Böyle bir deodorant aldım. İhtiyacım vardı. Çünkü bende yoktu. Parfüm var sadece. Bu da 12 lira. Bence çok ucuz. 12 lira. Yani bilmiyorum. Bana her şey çok ucuz geldi Gratis'in sitesinde. Çarşıdan baktığımda pahalı geliyor. Biraz yaslandım, kusura bakmayın. <laughs> Çok yoruldum. Sırtım ağrıdı. Şöyle bir parfüm aldım. Sıradaki ürünümüz. Bunu açacağım. Çünkü bu çok ucuz. Parfüm her gün kullandığım bir şey. Ve sadece iki tane parfümüm var. Birini erkek arkadaşım hediye almıştı zaten. Diğerini de yıllar önce almıştım. Avon'un. Yani çok pahalı ürünler kullanan bir insan değilim. Hem çok pahalı şeyler almayı sevmiyorum hem de param yok. <laughs> O yüzden yani öğrenci hali. Markacı değilim diyebilirim yani. O yüzden deniyorum böyle bir şeyler. Bunu neden aldın derseniz çok indirimde duruyordu. Algı mı yaratmışlar? Gerçekten indirimde mi? Yani bilgisi olan varsa bana söylesin bu normalde ne kadar? Çünkü 100 lira gibi bir fiyattan 30 liraya düştüğünü hatırlıyorum. Hemen bakalım. 25 liraya düşmüş hatta. Aynen. Ben bunu 25 liraya almışım ve yani bir parfüm için 25 lira. Kutusu falan da çok hoş bu arada. Yani 25 lira sadece. Çok hoşuma gitti. Sıkmak istiyorum bir an önce. Kokusu hitap ediyor mu bana?
Kokusu anlayamadım. Hoş bir kokusu var bence ama böyle çok güzel mi? Değil. Ama kullanılır kesinlikle. Yani parfüm sonuçta. Biraz daha sıktıktan sonra anlarız. Birkaç dakika sonra size söyleyeceğim. Çünkü ilk sıktığınızda bence aynı kokuya sahip olmuyor. Sonra bakalım. Aldığım ikinci makyaj malzemesi. Umarım güzeldir. Pierre Cardin. Aşırı ucuzdu. O yüzden almak istedim. Bir de gerçekten hiç fondötenim yok. BB kremim vardı. Çok memnundum. Farmasinin mi ne? O da bitti. Yani bitmek üzere. Bunu aldım o yüzden. Bu ne kadarmış? Hemen bakıyorum. 23 lira. Bunu alırken rengi konusunda çok kararsız kaldım ve light aldım. En açığıydı. Ben o kadar beyaz tenli değilim aslında ama yorumlardakiler şey yazmış. Ben buğday tenliyim ama beyaz tenli olmadığım halde light bana oldu gibisinden veya koyu bile oldu yazanlar olmuş. O yüzden ben bunu almak istedim. Çünkü koyu olmasındansa açık dursun. Ten rengimden bir tık açık olursa en azından ne bileyim göze hitap eder. <laughs> Yani koyulaşmayı sevmiyorum. Ten rengi koyu, ten renkleri kötüdür demiyorum ama kendime yakıştıramıyorum. Bir kere yanmıştım denize. O kadar yani çirkin oldum ki anlatamam. Bana hiç yakışmıyor bronzluk veya yani yanmak. Hiçbir şekilde sevmiyorum öyle durumları. Sıradaki bu alışverişi yapmamın temel sebeplerinden biri makyaj temizleme suyu. Bence bu çok önemli bir şey çünkü makyaj temizleme suyum bittiğinden beri yüzümde yarım yamalak makyajla uyuyorum diyebilirim. Mesela banyo yapıyorum yine geçmiyor. Gözümdeki rimel geçmiyor. Buralara akıyor. Siyah siyah kalıyor. Asla hani yıkamakla uğraşıyorum onu. Çok uğraştırıcı bir şey. Makyaj temizleme suyuyla direkt geçiyor. Hem de cildimi nemlendiriyor. Çok konuştum. Çok hızlı konuşuyorum. Neyse. Bu beklediğimden bir tık daha pahalıydı. Bence çok pahalı yani. Ben 42 diye hatırlıyorum ama 35 TL yazıyor faturada tuhaf bir şekilde. O zaman iyiymiş yani ama bilmiyorum. Neyse en azından uzun süre gidiyor. Bu da gerekli olan bir şey kesinlikle. Makyaj yapıyorsanız. Ben çok yapmadığım halde rahatsız oluyorum. Şimdi şöyle bir yüz temizleme jeli var. Herkes bunu öneriyor. Bu arada güzel paketlemişler. Hiçbir şekilde akacak gibi değil yani. Sağlam paketlemişler. Beğendim. Gratis. Tebrikler. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Celenes diyeceğim. Yüzüme uygulayabileceğim hiçbir bakım ürünü yoktu. Ben de bunu almak istedim. Hem çok öneriliyor.
Arkadaşlarımda görüyorum. Hem de araştırdığımda bayağı iyi olduğunu duydum. Yağlı karma ciltler için aldım ben. Cilt tipimi bilmiyorum ama yani kuru gibi değil, burnum falan yağlı gibi duruyor. O yüzden bunu aldım. Böyle şeyler almak bence insanı şımartıyor ve yani kendinizi mutlu etmiş oluyorsunuz. Zevkini alan biri gerçekten değilim yani. O kadar param yok ama arada bir insan almak istiyor ve cilt bakımı sonuçta bu da diş fırçalamak gibi temel bir ihtiyaç ve cildim çok iyi değil. O yüzden artık daha dikkat etmek istiyorum. Sonra bunu aldım. Bir tane saç bakım kremi almak istiyordum. Bu da bayağı indirimdeydi. 20 TL üzerine ne kadardı ya bakalım. 20 lira falanmış. Bunlar bildiğim kadarıyla 40 lira. Yani Gratisten son baktığımda tüm saç bakım kremleri 30-40 liraydı. Bence bunu 20 TL'ye almak çok güzel. Banyoda durulanan türden saç bakım kremleri biliyorsunuzdur. Banyo sonrasında gerek bile kalmayacağını düşünüyorum. Şu an hiçbir ürün yok. Böyle duruyor. Ama ben kabarık saç hiç sevmiyorum. Uzun süre konuşmaya alışık olmadığım için şu an sesim gitti. Özür dilerim bunun için. Yani bundan aldım. Saçımın kabarmasını engeller diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta nemlendiriyor. Ve bundan bir tık daha düz olursa hoşuma gidecektir. Muhtemelen. Sıradaki ürünümüz böyle duş jeli. Bu çok çok ucuzdu. 1000 milim sadece 16 lira. Bunun 750 milim, 500 milimi olanı da vardı. O da 10 lira gibi bir fiyatta, çok ucuzdu yani. İnanamadım. 8 liraya falan da vardı. Gratis bayağı internet sitesinde sanırım indirim yapıyor. Son olarak bu arkadaşımın sipariş ettiği bir maskara. Curl It Beaulis'in, nasıl okunuyor bilmiyorum. Gratis'in markası. Bir de İngilizce öğretmenliği okuyorum, yazıklar olsun. Ama telaffuz konusunda kendime güvenmiyorum. Şöyle göstereyim. İyi maskara. Bu da sanırım 60 lira falanmış ama 20 liraya mı düşmüş bilmiyorum. 20 lira gibi bir şey olması lazım. Evet, arkadaşımın maskarası ve arkadaşımın ruju dışında hepsi benim aldığım şeyler. Toplam ne kadar tutuyor? 363 lira gibi bir şey tutuyor zaten. Yumuşatıcı, duş jeli, saç bakım kremi, bunlar hep ihtiyacım olan şeylerdi. Deodorant. Onun dışında işte istediğim şeyleri aldım. Bence güzel bir alışveriş oldu. Umarım siz de sevmişsinizdir. Uzun süredir video çekmiyorum. O yüzden biraz yabancılık çektim ve sesim de gitti. Kusura bakmayın. Lütfen video fikirlerinizi yazın ve YouTube'a devam etmek istiyorum. O yüzden beni motive edin. Şimdilik kapatıyorum videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.